Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Maçtan sonra bir canlı yayın yapamadık. Şimdi biraz maçı değerlendireceğiz ve maçtan sonra gerçekten bombayı patlattı As Başkanımız. Çok flash açıklamalarda bulundu. Gerçekten arkadaşlar bazı şeyler netleşmeye başladı. Şimdi bunları sizinle beraber paylaşacağız. Maçtan böyle bugün Bodrum maçı var ya, sezonun maçıydı. Bu maçtan daha da önemli şeyler var. Daha önemli detaylar var. Şimdi bunları sizinle beraber konuşacağız. Sizlerden öncelikle videomuzu beğenmenizi bir rekor bekliyorum. Artı takip etmeyen dostum varsa takip etsin. Trabzonspor takımımızı gene en doğru, en düzgün, en hızlı şekilde en güzel yorumlayacağımız bir kanalla karşınızdayım arkadaşlar. Bakın, öncelikle bir maçı değinelim. Tabii <laughs> Fatih Tekke'nin bu maçtaki kadro tercihi geçtiğimiz maça göre farklı bir tercihti. Geçen maçta Sikan'ı kenarda bekletti. Bu maçta Sikan'ı oynattı. Yani hocanın kafasında her maçın senaryosu farklı ve her maçın kadrosunu da farklı kurduğunu görüyorum. Burada Fatih Tekke'nin Sikan'ı 10 numara pozisyonu gibi başlatarak stoper mevkisine gene Okay'la devam ederek Savic'i sonra da uzatmalardan oyuna soktu. Demek ki Savic 90 dakikaya çıkartacak bir durumda değildi. Bir hafta boyunca antrenmanlara katıldı. Her şeyi yapıyor dedik. Hocanın kararı dedik ama son 15 dakikada kullanma tercihinde bulundu. Biz Serdar bana göre çok hazır bir stoper değil. Okay da ona kısmen pozisyon hataları yapabiliyor. Mesela birinci yediğimiz golde Okay'ın bir duruş hatası var. Arkaya topun atılacağı belli. Topa dönmüş. Araya arkasına oyuncuyu bırakmış. Topu izliyor. Orada Mustafa Eskihellaç'ın da bir kademe hatası var. Eyvallah ama orada iki oyuncunun hızlı bir oyuncuyu bilmesi lazım. Kaçırmaması lazım. Hocanın kadro tercihine saygı duyuyorum. Çünkü kafasında bir maç oynuyor. Kafasında bir maç oynuyor. Geçen maç Sikan'ı niye oynatmadı diye eleştirildi. Şimdi de Sikan niye oynadı diye eleştiriliyor. Ama kafada bir oyun var. Burada sadece ben şunu söyleyebilirim sizlere. Hoca Sikan tercihini 10 numarada mı kullandı? Gizli santofor gibi mi oynattı? Ben biraz bunu anlamadım. Sikan'ın ne oynadığını çözemedim. Ama devre arasındaki yapmış olduğu hamlelerin bence yerindeydi. Arif'i sokması, Arif'in oyuna vermiş olduğu ivme, çabukluğu, daha sonra sağ tarafa çekip onun sol tarafını kapatmaya mı çalıştı? Gerçekten Fatih Tekke oyun içerisinde bir matematik yaptığını görebiliyorum. Oyun beni tatmin etmedi arkadaşlar. Trabzonspor takımımız bugün yarı final oyununu oynamadı. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Özellikle kupa maçlarını farklı bir tarafa koyuyorum. Kupa maçlarının stratejisi, planlaması, her şey farklıdır abi. Bak İskenderun'a gittik, berabere kaldık. Ben onu mağlubiyet olarak görüyorum. Puan kaybı bizim için o maç mağlubiyettir. Beraberlikten bir puan aldık, berabere kaldık diyecek halimiz yok.
Her an her şey olabilecek. Sürprizlere açık. 1-0 öndesin, 2-1 öne geçti arkadaşlar. Maç gidebilirdi. Topu direkten döndü, kafa topu. Her an her şey olabilecek bir maçtı kupa maçı. Biz burada şöyle bir sahaya baktığımız zaman o sahada istenen performanstan uzak bir Trabzonspor gördük. Ama sahanın içerisinde takım halinde savunmayı yapan, önde basan, savunmada agresif olan, oyuncu grubunun topu alıp oyunun yönünü çabuk değiştirmeye çalışan ki ikinci attığımız gol Okay'ın arkaya attığı top, uzun pasları çok fazla deneyen, uzun pas atıp dönen topu alıp hücum yapmaya çalışan, bir şeyler deneyen bir takım var. Ya şöyle bir bakıyorum, Fatih Tekke geldi, 3 tane maçını gözümün önüne getirdiğimde bir şeyler vermeye çalışıyor. İyi niyeti var. Yanlışlıkları var. Geçen maçlarda Zubkov'u çıkarttı. Fatih Tekke bundan sonra yanındakilerin de söylemesi lazım. Kendisi de bunu görmüştür. Hepimizden daha da akıllı, daha da tecrübeli. Bu takımdan Zubkov çıkmaz. Şu an ben bunu söylüyorum abi. Bu takımda Zubkov ölüsü çıkmaz. Tek bacak Zubkov'u sahada tutarım, gene de oyundan almam. Bak Zubkov bugün oyundan çıkartabilir miydi? Visca'yı çıkarttı mesela. Zubkov'u çıkartabilir miydi? Evet, çıkartabilirdi hoca. Diyebilirdi, yoruldu çıkarttım. Yoruldu çünkü Zubkov. Çıkartsaydı o uzaktan şutu yapamayacaktı. Bir önce maçtan sonraki çektiğim videoyu dönün bakın. Zubkov çıkmaz dedim. Zubkov bu takımda her an her şey yapabilecek. Arkaya o topu atabilecek, oyuncu eksiltebilecek tek oyuncun. Bir maç öncesindeki videomu açın izleyin abi. Aşağıda duruyor. Skoru yazan mı aşağıda videomuz duruyor. Açın izleyin. Net söylüyorum arkadaşlar, bu takımda Zubkov çıkmaz. Ki müthiş bir kalite. Bakasetas'ı aratmayacak bir kalitede bir oyuncu. Bakasetas aratmayacak. Belki daha da iyisi olabilir Zubkov. İyi bir oyuncu grubuyla beraber. Ya bizim 10 numaramız yok arkadaşlar. Bizim 8 numaramız yok şu anda. Zubkov 8-10'suz bir takımda sağ kanat ve sol kanatta bunları yapabiliyor kendi başına. Bunu bu şekilde yorumlamanızı istiyorum. Bu şekilde değerlendirmenizi istiyorum. Bu arada Fenerbahçe Galatasaray maçı 2-0. Ben bunu devreye yetiştirmek için video çekiyorum. Maç falan benim umurumda değil abi. Ben Trabzonspor sizlere aktarayım. Benim için önemli olan detay Trabzonspor. Sizler o maçı izleyebilirsiniz, merak edebilirsiniz. Sizlere saygım sonsuz. Ben profesyonel bir şekilde maçı canlı yayın yapamadığım için bu videoyu konuşmak istedim. Ve başkanın açıklaması çok flash. Şimdi ona geleceğim. Demek istediğim olay, bugün Trabzonspor takımımızın ama sahadaki performansını beğenmedim. Bak Mustafa Eskihellaç, Zubkov, ben iki ismi beğendim. Hatta kısa bir video çektim maçtan hemen sonra 4 dakikalık. Orada dedim ki Mustafa Eskihellaç iyi oynadı. Zubkov iyi oynuyor. Mustafa Eskihellaç'ın evet top kaptırdı. Ha, gol yedik ama gitti golünü attı. Dengeledi onu. Yediğimiz birinci golde kademe hatası var mı? Var. Orada normalde girmesi lazım. Jilet gibi ama girmedi. Eyvallah, bunları görüyorum ama takımda arkadaşlar top alıp dribling yapan, top taşıyan, sorumluluk alan, rakibine basan kaç tane oyuncu vardı? Mustafa Eskihellaç'ı sayarım.
Savunma ağırlık oyuncularımıza bakıyorum. Bak Pedro'yu aldı oyundan. Serdar iyi oynayamadı bence. Okay kırmızı kart gördü. Okay mücadele etti ama bana göre Okay da iyi oynayamadı. Pedro'yu aldı. Mustafa'yı sağ attı. Sola Arif attı. Oyunun seyrini bence Fatih Tekke değiştirdi. Doğru bir hamle miydi? Doğru bir hamleydi. Zubkov bugün oyunda tuttu. Muhammed Şam'ı soktu. Muhammed Şam bana göre gene isteneni veremedi. Ne yaptığını ben anlamadım. Bu kadar basit pas hatası yapması normal değil. Bunları da görmezden gelmememiz gerekiyor. Ve sonuç olarak uzatmalara gidiyor. Hakemin bariz kartlar çok basit veriyor bir kere. Bunu da bir değerlendirelim. Ya kardeşim sen Fenerbahçe'nin maçında, Galatasaray'ın maçında, Beşiktaş'ın maçında sen bu kartları bu kadar rahat kullanabiliyor musun kardeşim? Kullanamıyorsun. Peki sen Trabzonspor maçına gelip bu kadar rahat kartları nasıl verebiliyorsun? İlk sarı kartlara bak, kırmızı kartlara bak. Okay'ın dirseğe göre. Tamam da genel anlamda bu kadar rahat tak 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 bu kart bu kadar kolay verildiği bir şehir yok abi. Trabzon'da bu kadar rahat, Trabzon'a karşı bu kadar rahat penaltı verilme, VAR'a gidilme, kartlar verilme. Yani bu böyle bir dünya yok. Burada ilk defa ben arkadaşlar netim, net. Kimseden çekinmiyoruz. Ben gördüğümü konuşmaya çalışıyorum. Herkes benim büyüğüm. Herkese saygım var. Başkan, as başkan, yönetici ama Zayat Başkan'ın bugüne kadarki Trabzonspor takımındaki en iyi röportajı diyebileceğim bir röportaj verdi. Bombayı patlattı. Bomba gibi konuştu gerçekten, helal olsun. Gerçekten helal olsun ve burada çok önemli skandallar var aslında, biliyor musunuz? Çok önemli detaylar var. Bir hafta önce biliyorsunuz İbrahim Başkan Trabzon'a geldi, yuhlandı. İbrahim Başkan şunu düşünmesi lazım. Ben Trabzon'da niye yuhlanıyorum ya? Burası benim şehrim, ben Trabzonsporluyum. 2010-2011 sezonunun şampiyonluk kupasını almak için deli gibi mücadele ettim ben. Ama ben geldim Trabzon'da yuhlanıyorum. Niye yuhlanıyorum acaba? Şimdi ben gelsem Trabzon'da maça veya bir şey gelsem yuhlansam ulan derim nerede hata yapıyorum? Bir şeyleri değiştirmem gerekiyor. Bir yerde yanlışım var. Bu kadar insanın bir arada istifa diye bağırması normal bir durum değil. Ve burada akabinde arkadaşlar okuyacağız. Yavaş yavaş okuyacağız. Lütfen sonuna kadar izleyin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Değerli arkadaşlar, sakin olmaya, sakin kalmaya çalışıyoruz diyor. Trabzon şehri futbol şehridir diyor. Zaten bunu bir gün öncesinde Inter'i deviren takımımız, gençlerimiz bunu gösterdi. Taraftar 40 binin üzerindeydi. Hatta daha fazla 50-60 binlere kadar tribünlerde sayısız insan da girdi diyenler de var. Sayısı tam net alınmadı diyenler de var. Dışarıda kalanlar da var diyen var. Onun sayısı muallakta kaldı birazcık. Trabzon şehri futbol şehri. Sabırlı taraftar ve sabırlı camiası var. Efendi bir şehriz ve kulübüz. Gerçekten biz çok efendiyiz abi. Bizim efendiliğimiz diğer takımlara baktığımda onlara yapılsaydı onlar arkadaşlar ortalığı yakar yıkarlardı. Biz çok efendi, çok sakin bir takımız. Vallahi biz Trabzonlulara diyorlar ya çok agresifsiniz. Şöylesiniz böyle. Yok abicim, biz çok sakin, çok düzgün, çok efendi bir takımız. Çok büyük bir camiayız ve gerçekten örnek gösterilecek bir camiayız biz. O kadar sakiniz ki bizim yerimizde başka bir takım olsa burada çarşıyı karıştırır abi. Bu lig devam edemezdi. Edemezdi ama biz bu ligde gücümüz olmasına rağmen sakinliğimizi koruyoruz. Şimdi geliyorum detaylara. Futbol Federasyon Başkanı'na sesleniyor.
Size diyor maçtan sonra iki defa aradım ulaşamadım diyor. Ya Trabzonspor'un as başkanı sizi arıyor başkanım, size nasıl ulaşamaz ya? Büyük skandal. Büyük bomba. Büyük skandal. As başkanım iki kere arayacak, telefona çıkılmıyor. Bu ya Trabzonspor'un başkanı as başkanı aradığında Türkiye Futbol Federasyonu ne iş yapıyor da telefona çıkmıyor, bakmıyor, çok merak ediyorum. Ve burada demek ki başkan çık dedi konuş dedi as başkana. Çık dedi konuş herkesin önünde diye düşünüyorum. Ve diyor ki Sayın Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'na, başkan bu şehrin sizin şehriniz. Bu statta 30 bin kişinin TFF istifa diye bağırması sizin kadar bizi de üzüyor. Çünkü bu kulüpte başkanlık yapmışsınız. Bu başkanlık yaptığınız süreç içinde ve sonrasında futbolda adalete inandığınız için biz topyekün size destek olduk diyor. Bugün yine destek oluruz diyor. Çünkü Trabzonspor başkanlık makamını işgal etmişsiniz diyor. Siz Trabzonspor başkanlığında bulunmuş Trabzonsporlu birisiniz. Biz sizin her zaman arkanızdayız. Biz birbirimizi tutarız, kollarız. Adalet istiyoruz diyor ama yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü dediğimiz gibi ama maçı siz de biz de bizim gibi izlediniz. Maç içinde hatta iki defa konuştuk. Maç içinde iki defa konuştuk diyor. Nasıl bilmiyorum, telefonla mı canlı mı nasıl oldu bilmiyorum artık. Artık ben burada iyi niyet aramıyorum. Zorbay Küçük ama Trabzonspor camiası çok büyük. Müthiş bir cümle. Gerçekten bu Zorbay Küçük'e de gerçekten maç yönetiyorlar ya, başka da bir şey söylemiyorum. Hele gele Trabzon'da maçı ısrarla veriyorlar. Buna da hiçbir şey söylemiyorum. Çok kötü hakem. Hakemliğini hiç beğenmiyorum abi. Hiçbir şekilde yorumlayamıyor hakem futbolu diye düşünüyorum. Hala inanıyorum çünkü Trabzonsporluğunuzu kimseyle tartışmam diyor. Ama bugün burada yaşananlar ki bu turu geçmemiz önemli değil. Yarı finalin dizayn edilmesiydi diyor. Bak çok kritik, çok bomba bir açıklama. Bizim bu tur geçmemiz önemli değildi ama diyor yarı final dizayn edildi diyor. Bizim orada olmamızı istemedilere getiriyor. Biz bundan sonraki süreçte yarı finalden finale çıkacağımız dönemimiz dizayn edilmemesi için uğraşıyoruz diyor. Birileri arkadaşlar bakın bildikleri bir şeyler var. Her şeyi konuşamadığını düşünüyorum yöneticilerimizin. Burada As Başkan'ın buradaki söylemleri çok değerli, çok kıymetli ve çok bomba niteliğinde. Biz diyor dizayn edildi diyor yarı final. Bizim oraya girmemizi istemediler diyor. Kartlar gerçekten çok kolay çıkıyor. Hiçbir deplasmanda, hiçbir takımın şehrinde bunlar yaşanmıyor. Ben de böyle düşünüyorum. Bizim Türk futbolunun gelişmesi adına umudumuz hala devam ediyor. Körpecik gençler dünyaya geçtiğimiz gün dün mesajını verdi. Elin hakemi gelip maç yönetti. Kimse ağzını açmadı. Hatalı penaltı verdi ama kimse ağzını açmadı. Ama burada formsuzluk yok. Kötü niyet yok diyor. Yani kötü niyet olduğunu gördüğümüzde biz konuşuruz abicim. Biz hakkımızı isteriz. Burada bir kötü niyet var diyor. Ve bunun böyle bilinmesini istiyorum dedi. Bizim derdimiz, biz Trabzonsporlu başkanım, sen Trabzonsporlusun. Sen bize yardımcı ol. Sen bizi kolla. Dan ziyade senden ben adalet istiyorum. Benim hakkımı koru abi. Benim gerçekten adalet. Ben yenileceksem penaltısı o rakibin penaltısını da ver. Kartını da ver. Benim kartımı da ver. Onun penaltısını da ver. Beni eksik bırakabilirsin ama doğruluğuna, niyetine ben güveneyim. Orada gerçekten tüm Türkiye'nin gördüğü yanlışı sen Doğruyu sen yanlış yapma. Verilmemesi gerekenleri vermeme, verilmemesi gerekenleri veriyorsun. Verilmesi gerekenleri vermiyorsun. Trabzonspor takımı bu ligin en çok doğranan takımıdır. Yendiğimizde de tur atladık lan, tur atladık, sessiz olalım, ses çıkartmayalım demememiz gerekiyor. Zayat Kafkas'ın böyle bir bomba açıklaması, bence skandal bir açıklama. Yarı final dizayn edilmeye çalışılıyor diyor. Ya bunu çıkıp söylemek büyük bir iddia. Büyük bir iddia. Hakemin sadece performansına göre söyleneceğini düşünmüyorum. Burada da böyle bir haber var. Böyle bir iddia oldu. Başkan çıktı konuştu. Çok da uzatmayacağım videoyu. Yarın zaten maç sonuna da gideceğiz. Yarın maç sonunda konuşacağım sizinle beraber. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyen kalmasın. Trabzonspor'umuzun hakkını koruyacağız. Sizlerden onun için de sayımızın yükselmesi bizim sesimizin daha yüksek olması anlamına gelir. Desteklerinizi her daim bekliyorum. Allah'a emanet olun.